Evet, bugün de sizlerle Güney Afrika gezisi hakkında konuşalım. Ve çok zevkli bir geziydi. İlk önce unutmadan hemen söyleyeyim. Bu gezide bize rehberlik yapan, geçen gün görüştüm. Onurcuğumuza çok çok selam söylüyoruz. Genç bir rehber olmasına rağmen profesyonel bir rehberdi gerçekten. Daha sonra çok güzel ayarlanmış, profesyonel bir geziydi. Çünkü ben kendi adıma genellikle daha İstanbul, Ankara turlarını tercih ediyorum. Ama Denizli'den katıldığım ilk tur diyebilirim yurt dışı olarak. Ama gerçekten de çok çok güzel ayarlanmış bir turdu. Çok çok zevk aldık. Çok teşekkürler. Ayrıca bu turda çok kalabalık bir tur değildik. 14-15 kişilik bir turdu. Bütün arkadaşlarımla çok güzel anlar geçirdik ve çok güzel anılarımız var fotoğraflarda. Ama ben kendi adıma kişisel haklara saygısızlık olmasın diye bunları almıyorum. O nedenle sadece tek olduğum fotoğrafları. Hatta sağ olsun şey dedi ki Onurcuğum, hani hocam benim olduğum fotoğrafları alabilirdiniz dedi. Ben de dedim ki vallahi hiç kimseninkini almadım. O yüzden şimdi biri var biri yok olmuyor. Artık tek aldığım fotoğrafları aldım. Onlara da buradan selam ve sevgilerimi sunuyorum. Şimdi gezi denince benim aklımda kalanları ve hissettiklerimi, yoksa hani genel olarak işte Güney Afrika'nın şu öyleydi bu böyleydi diye değil, onlarla ilgili bilgileri size evet aktarmak istiyorum. Dediğim gibi aklımda kalanlar neler? Şimdi bu gezide aklımda kalan ilk şey gidiş. <laughs> Neden gidiş? Çünkü biz sanıyorum 2 sene oldu. 2 sene önce 15 tatildeydi ve Denizli'ye hani hiç öyle kar yağmaz ama Denizli'ye kar yağdı ve bizim gidişimizden 2 gün önce uçaklar bütün kalkması engellendi. Hangi firma <laughs> olursa olsun. Ve bu arada biz işte cumartesi sabahleyin orada olacağız. Bu 2 gün boyunca ayrıca toplama bir tur, yani sadece burada olacak olan bir tur değil.
Denizli'den biz 7-8 kişi, işte çok selam söylüyorum. Songül'cüm Trabzon'dan, ondan sonra Erzincan'dan, Antalya'dan, Bolu'dan gelen arkadaşlar var. Gelecek olan arkadaşlar var. Düşünün. Hepsi de onların aynı şekilde işte uçakla gelecek ya akşam ya da sabah. Ama böyle uçaklar kalkmayınca otobüsle mi gelinse, ondan sonra uçakla mı, o 2 gün <laughs> boyunca yazışmalarımızı gerçekten gerçekten hiç yani unutamıyorum desem yeridir. Biz buradan nasıl gittik? Artık işte cumartesi sabahleyin uçak da İstanbul'dan akşamüstü kalkacak. Dedik ki en kötü ihtimal ne olur? En kötü ihtimal şu olur. Sabahleyin eğer uçak kalkmazsa sağ olsun bir tane bir arkadaş var. Onun da bir tur şirketi var. Ve dedik ki arabayla şoför işte tutarız ve o şekilde İstanbul'a gideriz. Yani biz o karpuzda gideceğiz, düşünün. <laughs> Yani işte arkadaşlar gezmek böyle bir şey ya. Yani şöyle söyleyeyim. Gezen insan birçok şeyi göze, aman zulüm zulüm zulüm, biraz sonra geleceğiz size. Evet. Göze alabilen insan demektir. <laughs> Yani gerçekten. Ve bunlardan çok zevk alınıyor. Sevgili anneciğimin deyimiyle annem hep bana şey der, Nilüfer elinin parasıyla rezil oluyorsunuz. <laughs> Doğru. Yani gece yarısı kalkıyorsun, ondan sonra işte uçaktı, kalkacaktı, kalkmayacaktı, bir sürü stresler, şeyler falan, yani düşünün bu şekilde. Ama gezmeyi seven insan genellikle olumlu insandır. Çünkü birçok şeyi göze almıştır. Böyle ufak tefek şeyleri dert etmez. Bizim için bunlar dert değil yani. Önemli olan gezmek, gitmek. Evet, o gün sabahleyin buradan 6-7 arkadaşımızla beraber yola çıktık. Gittik çok şükür. Hatta o gün 2 gün sonra kalkan ilk uçak, normal uçak <laughs> biletleri diyelim ki 300, o gün 700-800 lira olmuş, tavan yapmış. Yani düşün, önceden almadıysanız bir ya da iki kişi o şekilde yani olmuş. Gittik. Orada da Uzak Doğu arkadaşımla o arada buluştum, gittim geldim, o ayrı bir <laughs> hikaye. Evet, biz akşam üstü çok şükür ki uçağımıza binebildik. Ve 10.30-11 saatlik uçuştan sonra gittik. Ve sabahleyin işte uğraştım. Bu çok şükür ki olmuyorum. Hani işte uyku sorunu, şey sorunu falan, çünkü buradan geceden tekrar onun gecesi, gündüzü yaşıyorsunuz. Ama kendimde çok şükür o tür bir şey olmuyor. Herhalde olsa bu kadar rahat gezemezdim. Yani çok şükür ki bir sorun yaşamıyorum yani.
Tabii şimdi bir yere giderken gezgin olarak şunu söyleyeyim. İlk yapacağınız şey ne olmalı? Hava durumuna bakmalısınız. Yani kendi adıma. Çünkü burası kış, kar kış gittik, montlarla orası sıcak. Ama ben böyle birden de zaten bunu bahar döneminde, özellikle bu dönemlerde öğrencilerime de söylerim. Hemen sanki sıcağı <laughs> görmedik, yazı görmedik gibi böyle birdenbire de açılıvermem. İlk önce tedbirli tedbirli işte uzun gömlekler, ondan sonra kısa kollular, işte havada çok güzelse evet 22-23 dereceydi. Yani havada oldukça güzel bir havaydı orada. Sonra yine işte ben program belli olduğu için hep soruyorlar işte nasıl geziyorsun, nasıl şey yapıyorsun, şöyle biraz kalkayım böyle oturma <laughs> olmadığı için. Ben genellikle arkadaşlar turlarla gitmeyi seviyorum. Yani her türlü geziyi seviyorum aslında ama turların şu avantajı oluyor. Sizin adınıza bir program yapılıyor. Siz o programa bakıyorsunuz. Size uyuyor mu, uymuyor mu? Nereler gezilecek? Bir de sizi tur olarak hani en güzel yere götürme, en iyi yere götürme. Tabii bir de biz bayan olduğumuz için güvenlik sorunu da oluyor aynı şekilde. Yani güvenlik sorunlarını da işte aşıp otelini, her şeyini ayarlıyor. Ha diyorlar bazen işte bilmiyorum bu tartışılır işte ucuz pahalı. Vallahi pahalıysa da diyorum ki insanlar o kadar emek çekiyorlar. 3 kuruş da fazla <laughs> verelim, onlar da kazansın yani. Değil mi? Bu şekilde olsun. Oraya gittiğimizde işte aklımda kalanlardan biri bu asansörle çıktığımız dağımız. Asansör çok ilginç. Yani daha doğrusu teleferik bir asansör. Teleferik düşünün, yukarıya doğru çıkıyorsunuz ama yuvarlak böyle bir asansör. İçerisine 50 kişi alıyor. Siz hiç kıpırdamıyorsunuz. O böyle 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 dönüyor ve daha sonra siz bütün bir dağı gezmiş oluyorsunuz. Harika bir duygu. Şimdi orası çok yüksek olduğu için ben yine bakmıştım. Aa işte bugün ne alayım? Yanıma mutlaka ceket almalıyım. Ve işte yanımda kapşonlu bir ceket. Aman Allah'ım! Nasıl soğuk orası, nasıl soğuk. Millet tı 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 tı. Çok kişi de işte nasıl hava sıcak diye. Ondan sonra şortlar, askılar falan. Bana diyorlar ki işte Nilüfer ceketini verir misin ödünç olarak. O onun hırkasını alıyor, şey yapıyor falan. İkili böyle girmeler. Çok güzel bir andı. Artı bir de dönüşte bir sıra vardı. Aman Allah'ım, yani nasıl bir sıra yani düşünün.
Buradaki daha sonra evet, olmazsa olmaz, unutulmazlardan biri safari. <laughs> Yani safari müthiş bir şey. O gördüğünüz arabada işte bindiriyorlar ve inmiyorsunuz, kilitliyorlar. Hani ne olur olmaz diye veya işte aslan kaplan gelebiliyor gözünün önünde. Biz aslan çok ileriden gördük, yakından görmedik ama önümüzde işte fil çıktı. Gerçi ben fillere alışığım uzak doğudan da. <laughs> Fil masajı yaptırmış ve fil safarisi yapmış bir insanım aynı şekilde. Ve işte zürafa gördük orada, çita gördük ama çok çok hızlı. Biz diyoruz ki ya gelmiyor bir türlü hocam, çok çok uzakta yani çekimler ve onları rahatsız etmemek için size bir şey yapmıyorsunuz. Ya diyoruz en azından benim şuraya inse o da gelir falan, hani <laughs> et kokusu şey kokusu falan alır. Onlar da diyorlar ki hadi bir inin bakalım, sen indiğin anda o da aynı şekilde gelir deniliyor. Evet, Güney Afrika'da yine Mandela'nın yattığı ada, o hani gördüğünüz parlaklıklar, biz böyle gülerek falan iki çocukla falan poz verdiğim bir tane bir şey vardır, yer vardı. O Mandela'nın yattığı. Mandela biliyorsunuz ırkçılığa karşı çıkmış olan bir avukat. Onlar için de çok çok önemli. Orada mesela onun anıtına gittiğimizde işte şöyle bir pozum var. Daha sonra hani şöyle yaparak bir pozum var. Onu da sağ olsun oradaki fotoğrafçı çocuklardan biri söyledi. Biz işte fotoğraf çektik gidiyoruz. Dediler ki işte fotoğraf çekilmek ister misiniz? Ben de dedim ki yok dedim, çektik dedim. Sonra sağ olsun dedi ki abla dedi bak dedi böyle gidersen yani abla <laughs> diyorum artık o da çekerken el ele tutuşmuş gibi oluyor. Aa dedim güzel. Hadi dedim ya o kadar bana böyle fotoğrafçılık tüyosu verdin, sen de fotoğraf parasını al dedim. Çünkü aslında ona çektirecektim daha sonra fakat çıkartma şey yapması. Çünkü işte grupla gezmenin hem avantajı yani güzel tarafı hem de zor tarafı bu oluyor. Çünkü saat veriliyor. İşte o saat içerisinde fotoğrafını çekeceksin, alışverişini yapacaksın, bakacaksın, gezeceksin, göreceksin falan. Bunlar tabii ki <laughs> çok kolay olmuyor. Ha, tek başına gittin, ne relax. İşte burayı ben çok sevdim. Ama ben kendi adıma şunu çok seviyorum. Yani bu tür gruplarda farklı arkadaşlar tanıyorsunuz, farklı hikayeler, Türkiye'nin her yanından. Mesela sağ olsunlar bir öğretmenler gününde benim bir aramam olur. Şimdi eğer cevap veremediysem bir bakarsınız şimdi ben gittiğim yere göre yazıyorum ismi. Mesela diyelim ki Leyla, Allah Allah, Leyla kimdi yerine işte Leyla İngiltere mesela. İşte Songül Trabzon gibi Eskişehir. Cevap veremediysem bir arama oluyor, bir bakıyorsunuz ki işte Trabzon, İngiltere falan her yerde öğrenmişim. Ay diyorum, ne güzel ne güzel. Büyük bir zenginlik geliyor bana açıkçası. Tabii herkese göre değişir, bir şey diyemeyeceğim. Mesela yine şöyle şey yaptığımızda çekeyim, şöyle oturayım mesela. Hep ayakta değil, hep oturarak değil. Çünkü şunları tanıtacağım şimdi size. Burada etler çok çok güzel ve çok ucuzdur. Yani en ucuz yerlerden biri. Niye dedik bu kadar yani ucuz? Çünkü dışarıya gönderilemiyormuş. O nedenle gerçekten çok lezzetliydi. Bir de şu var. Şimdi ben böyle yöresel tatlar tatmasını seviyorum. Tabii ki eğer hani çok dokunmuyorsa, yani çok zararı olmayacaksa. Mesela bir gece bir eğlenceye gittik. O hani gecede çekilmiş bir fotoğraf var. Orada o eğlenceye gittiğimizde dedik ki ne yiyelim? Hani buranın yöresel bir şeylerini yiyelim. Yoksa yemek önemli değil. Onlar da dediler ki hani bizdeki karışık ızgara gibi bir safari tabağı var. Allah Allah dedi, safari tabağı. Ne var safari tabağında? Safari tabağında ne var? Timsah eti var. Deve kuşu eti var. <laughs> Ay, hiç kimse cesaret edemedi. Dedim ki ben istiyorum. Yani bir denemek istiyorum. Alalım, tamam, yersek yeriz. Yiyemezsek de o zaman bırakırız. Sonra aldım ben bunu. Baktım timsah eti. Aynı böyle timsahın üstü gibi şeklinde. Ve dedim bir lokma aldım. Aman Allah'ım, nasıl <laughs> lezzetli bir et şimdi. Ağzımı sulandı. O kadar lezzetli, o kadar güzel bir et yani. Ondan sonra dedim arkadaşlara bakın buyurun, eğer şey yaparsanız siz de alabilirsiniz, siz alırsınız. İyi dediler, herkes bir lokma. Aa, baktılar geldiler ki süper bir şey ya. <laughs> Sonra herkes de aldı. Öyle bir gecemiz var. Ay bir de oradan dönüşte sağ olsun bir arkadaş, daha doğrusu yani her yerde turist olduğunuz her yerde zaten kendinizi korumak zorundasınız hırsızlıkla şeyde, ama ben inanın o kadar ülke <laughs> gezdim, Güney Afrika kadar görmedim. Çünkü neden? Hiç çaktırmadan yapıyorlar bu işi. Mesela önümüzden iki tane arkadaş gidiyordu. Onlara geldiler böyle sarılıyor. Aa falan filan. Ondan sonra şöyle ceplerine kontrol ediyorlar ve cüzdanı alıyorlar gidiyorlar. Allah'tan arkadaşın cüzdanı arka cebinde değilmiş. Yani zaten hiç ben mesela bir sırt çantası taşıyamam veya <laughs> arkaya kendinde.
Önündeymiş ve alamamışlar. Sonra oradan gelirken dediler ki sağ olsun işte grupta bayanlar var, bayan arkadaşlar var, erkek arkadaşlar var, eşleri var, şey var. Erkekler kenara geçsin, bayanlar ortada kalsın, hani korumak adına dediler. Ve o şekilde giderken ay yazık bir tane arkadaşımızın <laughs> öpüyorum onu da. Selfie yapıyordu sürekli, selfie fotoğraflar çekiyordu, grup fotoğraflarımız hep onunla. Ay onun telefonunu almışlar o gün gece. Ay nasıl üzüldük, nasıl üzüldük. Sonra bizim telefonlarla falan çekti ama tabii kendi elindekiyle farklı. Allah'tan telefonun içindeki bilgiler sonra gitmemiş, almış yani o geldikten sonra. Öyle bir şey hatırlıyorum. Orada daha sonra hatırladığım, ha, şu da aklıma geldi. Bunu mutlaka okuyun. Charles Silves, Cilves yazıyor İngilizce. <laughs> Çok iyi değil. Charles Silves'in Küçük Arı diye bir romanı var. Bu Nijerya'da geçiyor. Beni çok etkilemişti gerçekten. Yani o Afrika'nın yerlileri asıl orada. Ama düşünün, düşünün biz onları yani oralardan almışız. Bu roman Küçük Arı çok çok güzel bir roman. Tavsiye ederim. Evet, çok uzatmayacağım, aklımda kalanlar dediğim şu Zulu, bu savaşçı bir Zulu. Bu evet erkek, şu da bayan, nereden anlıyorsunuz? Daha işte süslü. Bunun savaşçı Zulu. Daha sonra bunlar aslında kıpkırmızıydı. Yine <laughs> annemin dediğim gibi temizlik aşkı nedeniyle bunlar şey olmuş durumda. Ve 5 büyük, 5 büyük. Ben hani dedim ya geçenlerde çok fazla yurt dışına alışveriş yapmasını sevmiyorum. Oraya özgü bir şeyse mutlaka alıyorum. Ama bazı arkadaşlar neler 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 aldılar, çok çok fazla yani. Ben gelirken bir tek bunu buldum. Çok hoşuma gitti. Bu da 5 büyük yani anlamında. Zaten onların hep 5 büyükleri var. İşte zürafası burada gördüğünüz gibi aslan, fil, çita, şu kundu dedikleri aynı şekilde hayvanları şöyle herhalde görüyorsunuz değil mi? Şöyle hatta şeye koyalım. Aman düşmesin oradan, o kadar <laughs> getirdim. Ha, bunu çok güzel paket yaptılar. Tabii de son gün olduğu için çok şey olmadı. O nedenle Güney Afrika'da yine dönüşte 11 saat bir yolculuk. Çok uzak olmasına rağmen mesela işte Enlem Boylam Parkı, coğrafyacılar daha iyi bilirler burada. Enlem Boylam Parkı'nda sadece ve sadece herhalde 2 saatlik bir zaman farkı vardı.
Çünkü ben anneciğimi aradığım için sabah akşam işte merak ediyorum ne oldu, nerede, dünyanın bir ucuna <laughs> gittiniz falan. Çok rahatlıkla da konuşulabiliyor. Yurt dışı paketi işte alabilirsiniz ya da işte internet, otellerde zaten internet var. Genellikle paylaşımları, şeyleri o şekilde yapıyoruz. İngiliz sömürgesinde bir yer olduğu için biliyorsunuz İngiliz, Hollanda, Fransa daha önce. Yemekleri çok çok farklı değil. Tatlıları da öyle, sütlü tatlılar. Zaten İngilizlerin biliyorsunuz bir yemek kültürü yok. İngiltere'ye gittiğimizde <laughs> ayrıca bunu İngiltere'de değinirim. Yani onların etkisinde yine aynı şekilde bu işletmeler, mesela bu safari düzenlemesi, bu oteller, bilmem teleferik falan hep onlardaymış. Maalesef yine böyle hani buralarda çalışan insanlar, yerlileri, işte ekonomik durumu şey iyi olmayan kişiler. Böyle bir işte Güney Afrika seyahati geçirdik. Çok çok güzeldi. Ha, bir Müslüman mahallesi vardı. Onun fotoğraflarını koymamışım. Orası farklı, böyle rengarenk evler. Sonra bir de bu hani şey olan, ekonomik durum iyi olmayan diyeyim. Hatta <laughs> yengecim ben gideceğim dediğim zaman dedi ki ya Güney Afrika'ya gidecek yer mi kalmadı? İşte tabii insan üzülüyor bu şeyde, üzerine sinek konan çocukların olduğu ülke ve tabii yaşlıların tabiri o şekilde bakış açısı. Ben de dedim ki evet, yani oraya gidiyorum. Oraya gitmek polis eşliğinde gidiliyormuş ve çok güvenli olmadığı için biz de açıkçası gitmedik. Evet, şöyle size 5 büyüklerle hangisiyle veda edelim? Aslan değil mi? Asıl şöyle aslanımızla size veda etmiş olalım.